Merhabalar, ben Ahmet Kuşaklı, Manisa Ruh Sağlığı Hastanesi'nde sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum. Son yıllarda yaşadığımız pandemi, savaşlar, dünyada süregelen ekonomik kriz ve göç gibi küresel sorunlar toplumsal iyilik halimizi ne yazık ki derinden sarsmakta. Ruh sağlığının olumsuz etkilerinin bilimsel ve etik yöntemlerle tedavi edilmesi kadar ruh sağlığının korunması ve önlenmesi de kaçınılmaz bir gereklilik. Ruhsal sorunların ve verimliliğe etkileri konusunda farkındalığın arttırılmasıyla ve ruhsal sorunların erken tespiti de sosyal hizmet uzmanlarının öncelikli çalışma alanlarından. Toplumsal değişim ve gelişimlere bağlı yaşanılan sorunların çözümünde ekonomik, sosyal ve psikolojik desteklerle beraber güçlendirmeyle birlikte yeni baş etme yöntemlerinin geliştirilmesiyle bireyde oluşan stresin ve kaygının azaltılmasıyla ruhsal sağlığın korunması alanlarında sosyal hizmet uzmanları etkin bir görev almakta. on Ekim her sene Dünya Ruh Sağlığı Günü olarak kutlanmakta. Biz de sosyal hizmet uzmanları olarak diyoruz ki ruh sağlığını ve ruhsal iyilik halini küresel bir öncelik haline getirelim. Hepimizin Dünya Ruh Sağlığı Günü kutlu olsun.